Günaydın canlar. Ben şu an pankek yapıyorum. Annem bizi 8.30'da kaldırdı. Dün akşam 12'de yattık. Dün işte ne yaptık? Yemek yedik. Oturduk biraz muhabbet, sohbet. Azıcık gittik sahilde oturduk. Sonra geldik uyuduk. Çok uykumuz vardı. Şimdi işte ortalığı topluyoruz. Ben pankek yapıyorum. Sonra da biraz otururuz. Kahve içeriz, denize gideriz. Ama bugün değişik. Hem serin hem sıcak ama güzel. Dupdurgun deniz. Tam yağmur havası denizi var. Çok güzel bir şekilde. Annem de yatakları topluyor. Şimdi pankek zamanı. Hı.
Yemekten sonra.
Alacağım bacım.
Hı hı.
Bu böyle olmayacak. Sonradan kıran yumurtanın bir yanına.
Şeker.
Güzel lokum.
<laughs> İyi bayramlar.
İyi bayramlar efendim herkese.
İyi bayramlar.
Bayram ikramlarımızı getirdik. Sahibimiz, teşekkür ederiz.
Sizde drone da vardı herhalde değil mi?
Uçurdum ben.
Uçurdum.
Görüntü aldım. Açacağım size.
Vallahi sağ olun.
Aykut Bey WhatsApp'tan ekli bana.
Evet. Onun da şey
Hayır.
Göndereceğim.
Geldi buraya bize komşu
Ya geldi kanka ya.
Evet. Çok tatlış ya.
Akşam 8 civarı.
Oğlum bunu bayağı atmışlar bu hayvanı.
Ama şey sahipliğe baksana biraz tasmalı.
Ama küpesi var babam.
Ya bu ay 6. köpek sahipliği girişim artık bir tane daha.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Olsun efendim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Görüşmek üzere.
Artık.
Boyozlara misafir olduk.
Evet, bugün misafirimize yemek yaptırıyoruz.
Evet, boyozlara misafirlik yapıyoruz.
Yemeklerimiz de bugün onlardan. Vallahi ne güzel misafir değil mi?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, hep birlikte inşallah. Bak buradaki nerede?
Bir.
Okeyciler. Tey tey.
Elimi çek.
Kaybeden denize atlayacak mı?
Evet bak.
Kaybeden denize atlıyor ama.
Hayır.
Evet. Esra ne olacak?
Kaybedene denize atıyoruz. Denize atacağız.
Denize atacağız. Şansınız yok.
Öyle beleşe oynamak yok.
Bugün atmasak yarın atarız.
Yarın atarız.
Yarın atabilirler.
Yarın kaybeden denize atıyoruz. Bugün de kaybeden helva yapacak.
Ben yaparsam yemezsiniz.
Niye? Naz yapıyor, sen yapamıyor musun? Yaparsın yavrum.
Yaparsın. Sen de her şeyi yapıyorsan yapamıyorum diyorsun.
Yapamıyoruz biz. Tercih etmiyorum. Açayım mı hocam?
Genel olarak aç.
Ne yapıyorsun kocam?
Efendim canım.
Ne yapıyorsun?
Mangal yapıyorum canım, ne yapayım?
Kömür o kadar mı?
Ya var kömür orada da ben bu kadarını getirdim.
Getireyim mi?
Yeter bu Zübeyir'im, mangal alacak zaten.
Hı, tamam.
Yetmezse alırım.
Bak benim kızımın rüşvetini vermeyi unutmayın ha.
Tabii ki.
Kanki ben bu köfteyi de atıyorum. Bir daha sonra uğraşmayacağım. Hepsini yaptım.
Ulan bir şey vuruluyor. Egzoz patlıyor. Emin misin? Dün de oldu çünkü.
Bu avcılık. Avcı sesi bu.
Orman yok ki.
Tüfek sesi.
Ne dostluk kaldı ne akraba.
Göremedik.
Göremedik kimseden
Kimseden fayda görmedik.
Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımı özel yaptım. Burada şey diyor işte, gece birde hayat bitiyor diyorlar. <laughs>
Şurada canlı müzik var.
Bire kadar aç. Bire kadar. Burası alabildiğine sahil, alabildiğine böyle kordon.
Şimdi çarşıya geldik. Burada standlar açmışlar. Takılar var işte. Ivır zıvır. Magnetler. Çok tatlı görünüyor. Şimdi biraz bakacağız. Aa, çok güzel.
Hoş değil mi?
Bunlar hepsi belediyenin standları.
Orayı ben neyse canım.
Öyle oturduk.
Oturduk belediyeye ait bir kafede. Birazdan size etraf gösterebilirim isterseniz. İsterseniz yorumlara yazın. <laughs> Şu an yazamıyordunuz ya, unuttum, pardon, tamam.
Ne tuttu?
Her neyse. Oturduk. Nasıldı çarşı?
Çarşı çok güzeldi. Her şey vardı ve ucuzdu.
Evet, ne tuttu?
Evet.
Ucuz şeyler vardı. Ay.
Kolye aldım. Hemen taktım kolyemi.
Şey var, elindeki.
Bir tane bileklik aldım şöyle.
Abla benim bilekliğimi ver.
O adisyon şey o.
Nazlı bileklik aldı.
Kalpli bileklik
Şöyle bizimkileri gösterelim. Oturdular.
Her zaman takılmalı. Güzel.
Hemen taktık. Biliyorsunuz.
Ay taşı.
Şöyle. Kafede bu şekilde.
Arka kadar mı?
Direkt sahilin kenarındayız. Esiyor diye biz biraz dışa doğru oturduk.
Afiyet olsun canım.
Güzel.
Bugün kahvaltılar Babiş'in elinden.
Kafanda.
<laughs> Videoda anne ama. Evet arkadaşlar. Şimdi sabah kalktık. Bugün kaçıncı gün? Bayramın 3. günü galiba. 8 Haziran. Kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Sonra çökertmeye geldik. Çökertme plajına. Şu an plajın giriş yolunu arıyoruz. Bir saattir. <laughs> Gittik az önce ara sokakta fotoğraf falan çekildik. Akın çekildik.
Çökertme küçük ama plajını bulamıyorum.
Vallahi küçük çökertmeye girdik çıktık gözüktü ama hala plajını arıyoruz. Neyse işte orada fotoğraf falan çekildik. Şimdi arıyoruz plajı. İnç bulacağız. Bunlar da böyle yürüyorlar işte. Önden önden.
Çok güzel ama değil mi sokaklar falan?
Nereye gidiyor bunlar? Ay bulduk.
Deniz göründü.
Aa, tekneler falan var. Evet.
Günaydın. <laughs> Gidiyoruz. Şimdi son bir kahvelerimizi yapacağız.
Artık gidiyoruz.
Sonra gideceğiz. Toparlandık iyice.
Böyle karavan topladık.
Aynen.
Yatakları, buraları.
Buraya veda ediyoruz.
Hepsini oraya koy bunu da. Bana bıçak versene.
Çok güzel bir 4 gündü. 4 gün. 4 gün mü kaldık biz?
Evet.
Heh. Çok güzel bir 4 günde bitti. Nasıl bitti anlamadık. <laughs> Bitti artık. Toplanıyoruz. Hangi tokam? Aa, artık toplanıyoruz. Kahvelerimizi yapacağız. Bunlara eşyalarımızı koyacağız ve gideceğiz.
Operasyon sağlam. Diğerlerini ben sökerim. Tamam gel.
Ya Allah'tan
Kayıtta mıyız lan?
kayıtlıyız da çekemedim galiba.
Gel. Çektim.
Ama böyle alacak mı?
Gel. Gel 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 gel. Hop. <laughs> Al.
Bıçağı vereyim mi?
Ben şunları atayım.
Ver. Al bunu da.
Annem çöp atmaya gidiyor.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Nasıldı kamp?
Çok güzel 4 gün geçirdik.
Kamp alanı beğendin mi?
Güzel, beğendim. Sadece denizi taşlı. Diğeri çok güzel.
Evet, kayalık.
Ve işletmecisi çok güzel. Çok memnun kaldım.
Evet, çok minnoş bir abiydi.
Gerçekten çok ilgilendi. Sağ olsun. Gelinir mi? Evet, gerçekten gelinir.
Bir de çok ve çok sakin yani, bakın bomboş.
Her şey var. Sıcak duş, makine, çamaşır makinesi, buzdolabı, bulaşık makinesi, her şeyden yararlanabiliyorsunuz.
Bulaşık makinesi. Evet.
Ve bunlar ödediğiniz ücretin içinde.
Evet.
Hani memnun kalırsınız. Biz çok kaldık.
Evet.
İnşallah bir daha gelmeyi nasip etsin Rabbim.
İnşallah bakalım. Şimdi toparlanıyoruz artık. Yola çıkacağız birazdan.
İpimiz bitti burada.
Gel. Dümdüz gel baba. Gel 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 gel. Gel. Ben varım. Gel, ben tıklatacağım sana. Gel. Gel.
Camları açık değil ki.
Yavaş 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 gel. Gel. Şimdi böyle şöyle yapacağız.
Tam mı geldi?
Hayır. 10 santim kaya. Şöyle yap. Heh, tamam. Elini çek oradan. Tamam. Elini çek.
Dur babam dur.
Tamam. Elin.
Babam tamam bir dur.
Elini kırarsın orada. O yüzden diyorum Eren. Tamam, ben seni Gidiyoruz. Ay size köylülerine bak yarabbim. Oha. Baba.
Şu Ben mi?
Soykırım yapmışız.
Arabayla mı karavanla mı?
Karavanla, arabayla Allah ne verdiyse.
Ne?
Soykırım yapmışız. Ay, karavanın sinek ölüsü oldu.
Sinyalleri falan bak. Fren lambası. Fren lambası. Var.
<laughs> Görüşürüz. Size.
Teşekkür ederiz her şey için.
Görüşürüz. Teşekkür ederiz her şey için.
Çok teşekkür ederiz. Çok iyi ağırladınız bizi.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Yine geleceğiz, unutmayın.
Bekliyoruz. En kısa zamanda bekliyoruz.
Tavsiye de edeceğiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet, bir tatilimizin daha sonuna geldik. Şimdi İzmir yoluna çıktık bakalım. Yolda ne maceralar bizi bekliyor. Şimdilik veda edelim bakalım. Yolda bir şey olmazsa bu son vedamız <laughs> olur. Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.
İyi tatiller tekrardan.
İyi tatiller, iyi bayramlar herkese.
Hoşça kalın.